Kıyacaklar ona. Banu Çiçek'e bunu yapmalarına izin veremem.
Doğan. Dur kardeş. Öfkene gel vur hele. Bu işin yolu yordamı bu değil. Beyimiz elbet bir çare bulacaktır.
Yok yok kardeş. Kurtaralım Banu Çiçek bacımızı.
Bamsı, sen de dur hele. Ateş odun atma.
Destur. Sana birkaç sualim var Doğan. Sahip olduğun her şeyden vazgeçmeye hazır mısın?
Hazırım beyim.
Obadan sürülmeye,
Evet beyim.
ölmeye.
Her vakit beyim.
Bu gece Banu Çiçek'i kaçıracaksın. Şimdi beni iyi dinleyin. Artuk Bey'in hazırladığı ilaçlı şerbeti Banu Çiçek'e götüreceksin. Alpler seni içeri almayacaktır. Nöbetçi Alplere o şerbeti içirip uyut. Asla kan dökülmemeli.
Bu soğukta kimse o sıcak şerbete hayır diyemez beyim.
Banu Çiçek'le kaçacağınız atları daha önceden oba yakınlarında bir yere bağla. Banu Çiçek'in kaçırılmasından Turgut ya da Bamsı hiçbir şekilde suçlanmamalı, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim.
Biz ne edeceğiz beyim?
Doğan'a göz kulak olacaksınız. Takip edilmediğinizden, gözlerden ırak olduğunuzdan emin olun.
Emrin olur beyim.
Emrin olur.
Emin olur.
Banu Çiçek'le kaçtıktan sonra Kurt Boğazı'na gidesiniz. Orada benden haber bekleyin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim.
Hazırsanız çıkalım. Cenazemiz vardır.
Bamsı bunun neyini anlamadın? Takip ediliriz derim sana. Doğan'ın Banu Çiçeği kaçırması için bizi takip eden Alpleri oyalamamız gerektir. Bu yüzden senle ben birbirimize gireceğiz. Alpler bizle oyalanırken Doğan da ortadan kaybolacak. Şimdi anladın mı?
Ya anladım. Onu anladım kardeş de. Doğan kardeş Banu Çiçek bacımı kaçıracı diye. Biz niye birbirimize gireriz onu anlamadım. Kardeş bu zamanda bize alp lazımdır. Benim elim ağırdır. Seni niye feda ederiz?
Artuk Bey'den şerbeti aldım. Hazır mısınız?
Doğan kardeş bak. Banu Çiçek bacımı kurtarıcı diye. Turgut'u öldürmeyelim. Yazıktır. En kötü sakat kalır.
Ula sen beni kefere mi sanırsın ha? Kimin erliğiyle alay edersin? Ben senin ne rüyanda öldürdüğün ayılara benzerim, ne de öldürdüğün keferelere. Dikkat et de gördüğün son suret ben olmayayım Bamsı.
Anladım kardeş.
Anladın.
Ben seni anladım.
Güzel. Hadi gel. Bamsı, sakın bir daha bana dokunma, yoksa seni mahvederim.
Turgut gel hele.
Gel hele Turgut! Ya git başımdan, yoksa fena olacak.
Turgut gel buraya. Daha işimiz bitmedi.
Turgut! Bamsı! Ne edersiniz ula? Benim görse ne diyecek?
Doğan! Sen karışma! Git gelsin var bir de seninle uğraşmayayım.
Sizinle mi uğraşacağım be? Ben yatıyorum.
Sen Hatun'a nasıl laf edersin?
Ne?
Hiç mi vicdan yok sende?
Etmeyin kardeşler!
Etmeyin kardeşler!
Yapmayın!
Kardeş kardeşe bunu yapar mı?
Durun! Gel!
Durun, yapmayın.
Sen gel hele! Bunu istiyordun, gel! Gel hele! Gel!
Yapmayın. Yapmayın. Kardeşler!
Yeter! Ayrılın! Bırakın kavgayı! Kardeş kardeşe bunu eder mi?
Yeter, ayrılın artık! Yeter!
Tamam, dur. Tamam. Yazıklar olsun sana! Sana yazıklar olsun!
Tamam, sakin ol! Yeter artık!
Bamsı yeter!
Yeter, durun artık!
Gel hele! Bırak! Bırak! Tamam, tamam!
Tamam! Tamam!
Selamünaleyküm kardeşler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayrola Doğan?
Banu Çiçek Hatun'a sıcak şerbet getirdim.
Senin bu katil avratla ne işin ola?
Katil mi değil mi yarın mahkemede ortaya çıkacak kardeş. Ak koyun kara koyun yarın belli olacak.
Var git yoluna Doğan. Kimseyi içeri alamayız.
E iyi madem. Siz için. İçiniz ısınır. Vicdanınız sızlarsa azıcık da Banu Çiçek Hatun'a verirsiniz.
Doğan Alp,
Gidiyoruz Çiçek Hatun.
aklını mı yitirdin sen? Neden yaparsın bunu? Başına ne haller gelir düşünmez misin hiç?
Beyimin emridir. Çabuk olalım. Hakikatin ortaya çıkması için seni kaçırmalıyım. Önce nöbetçileri içeri alıp bağlamamız lazım.